Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle High tereson oynayacağız. Ben oyuna başladım. Evet, böyle çiftçiler var arkadaşlar. Buradan adam seçiyorsunuz böyle. Mesela bu tarımla ilgili adamlar, okçular, savaşçılar. Buradan da arabalar var. Çiftçi üretiyorsunuz. Bu çiftçiler buğday üretiyor sizin için. O buğdaylarla adam ya da kale üretiyorsunuz galiba. Vallahi bana çok kötü daldı az önce birkaç kişi. Ben şuraya birkaç tane atlı göndereyim hele.
Burası hapishane değil sonuçta, sakin. Burada kalmayacaksın sonuçta, sakin.
Oo, bayağı bir şey birikmiş ama. Ben oyunu hızlandırmıştım.
Güçlü ol, burada kalmayacaksın ömür boyunca, sakin ol Asu.
Ya bu kralın canı fena gidiyor ama. Ben birkaç tane savaşçı çıkartayım hemen. Siz kime dalıyorsunuz lan? İki tane zırhlı asker gönder. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzelmiş. Oyunun sonunda bu oyunu nereden indirdiğimi göstereceğim. Şu dur kamerayla göstereyim. Arkadaşlar şu tuş oyunu hızlandırmaya yarıyor. Şu tuş gördüğünüz gibi. Bu tuş böyle haritayı belirtiyor gördüğünüz gibi. Bu da zamanlama süreci. Bu oyunu yeni yükledim. İlk defa oynuyorum.
Hoş geldiniz.
Bu tarımcılar da amma hızlandı. Oo, zırhlı askerler bayağı güçlüymüş bu arada.
Ne oldu, gözün yollarda mı kaldı?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Biraz vaktin var mı?
Tabii. Hayırdır?
Veda etmeye geldim.
Ne vedası?
Uzuyorum yakışıklı.
Evet, alan büyüttükçe bu çiftçiler daha çabuk çalışıyormuş.
Bilmem. Güneye doğru.
Dar alanda çok çiftçi bir arada çalışamıyormuş.
Peki sendeki bereket değil ama.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Üstüme düşen bütün soruşturmaları kapattım. Asu'nun oyunu ortaya çıktı. Ozan'ı öldürme teşebbüsü, Nihan'a kurduğu tuzak, Tufan'ı öldürtmesi.
Dur ben bir şöyle bir çılgınlık yapayım. Bayağı bir atlı gönderdim. Allah Allah Allah.
Ama
Uf, şu hıza bak. Uuu. Valla iyi uçuyor bunlar ha.
Yoruldum. İzne ihtiyacım var biraz.
Şu kralı şuraya çekelim biz.
Ne kadar?
Bilmem.
Şu atlıları alalım.
İznin yettiğince.
4 tane atlıyı.
Bunlar da sende kalsın.
Hala saklıyor musun bunları? Keşke sende kalsaydı.
Evet, atlı birlikler gidiyor.
Benim için çok iyi hatıra olur bu.
Allah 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 Allah, çiftçi.
Yok, bende kalmasın.
Oo. Çiftçi çok güçlüymüş bu arada. Kim öldürecek?
Yani deme lazım.
Oo.
Sonra bir akıllı çıkar der ki bu kadın rüşvet mi aldı bu adamdan diye hiç uğraşamam.
Bana söylemediğin başka bir şey mi var? Biri mi tehdit etti seni?
Yallah yallah yallah. Saldırın.
Sence ben Emir'e pabuç bırakır mıyım?
Neden peki?
Bayağı dalıyorlar ama. Evet, biz kazandık. Tıt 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 tıt. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme geçiyoruz.
İşte bu yüzden.
Bölüm daha da zor olacak. Bakalım en zoru neymiş. Gerçi bunlar anahtarlarla açılıyormuş. Burada anahtar yok. Ödüm patladı.
Herkesi bekliyordum.
Adamın 3 tane kalesi var. Çok ilginç, adamın 3 tane kalesi var.
Biraz trafik vardı. O yüzden.
Bu sefer 3 tane çiftlikçi üreteceğim. Bakalım ne olacak.
Görüşürüz prenses. Daha nikah kıyılmadı. Nereye? Abbas yolcu. Ben kaçıyorum.
Garip. Bunlar gördüğünüz gibi dondu.
Siz de birbirinize çok iyi bakın.
Bunların donmaması için alan genişletmek gerekiyor. Ya hemen asker gönderiyor bu da ya. Yani en çok kaybı vermek için artık. Şuraya bir taş koyalım biriniz. Taş. Ha, bak burada bir sürü şey varmış. Şuraya bir taş koyalım.
Torun geldi hanım.
Taş nereden koyalım? Ha doğru. Arkadaşlar bu buğdaylarla üretiyoruz galiba. Ben az önce onu unutmuştum.
Ver bakayım sen şunu bana. Oo. Çok özlemiş.
Kimler gelmiş?
Heh, bir tane taş koydum. Bakalım nasıl gelecekler. Bir taş duvar yapayım böyle.
Hoş geldin.
Don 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 don.
Sen de hoş geldin kızım.
Hoş geldin.
Taş duvar yaptım. Bunu yıkabilecekler mi acaba? Ben daha önceki oynadığım bölümlerde böyle duvar yaptığımda duvarı 2 saniyede yıkıyorlardı. Acaba taşı yıkabilecekler mi? Şu ne ya? Hep merak ediyorum ya. Bunlar ne yapıyor ki?
Bunlar ne yapıyor hiç anlamadım şu an. Yok artık. Evet, şu anda çok garip bir şey oluyor. Şuraya. Bana ne oldu ki ya? Çok garip bir şey oldu şu anda. Benim adamlarım benim kaleye dalıyor.
Vanessa'nın sunduğu Kara Sevda devam edecek.
Uuu, yandan da geldiler. Kral onlarla baş edebilir mi acaba? Şuraya gelin. Şuraya kralınızı koruyun. Kral korumasız.
Bu eşeğin istediğin kadar kalmışsın. Bizim Allah razı olsun.
Şuraya taşçı koyalım ya. Uuu, okçu da koyalım. Taşçı koyalım bir tane. Şuraya da bir tane taşçı atalım. Kaç tane var? 2 tane taşçı. Tamam. Bir tane çiftlikçi. Şuraya bir tane de çiftlikçi gönderelim.
Söyle balım. Aman Allah'ım, bu insansa Şadıman ne?
Ya bu çiftlikçiler ne kadar az çalışıyor böyle ya. Bir de hızlandırmaya getirdim arkadaşlar. Çok yavaş çalışıyorlar şu anda.
Yeni dizi Türk Malı ilk bölümüyle 28 Mayıs Pazar akşamı Star'da.
Şunlardan başka ne var? Şu ne? Şunu...
Kamil Koç'un yeni güzelliği.
Ha, tuzak. Yok.
Kazandığımız bul puanları biriktirmeden hemen kullanma fırsatı.
Şuraya tarlacı gönderelim.
Online veya gidiş dönüş bilet aldığınızda ekstra bul puan. Seyahat sıklığınıza göre katlanarak
Pardon arkadaşlar.
şimdi Kamil
Bu arada bu birinci bölümümüz. Videonun ile her videom 10 dakika olacaktır. İnternet sınırlarım sadece buna izin veriyor. Ne oldu be? Ben fark etmeden saldırıya dalaşmışız. İyi ki de o askerleri oraya koymuşum. Şuraya bir taşçı yollayalım.
Bir yıl yüksek faiz olur mu? İNG'de Geldim, duydum, Şubeye gitmeden cepten e-turuncu hesaba hemen başvurun.
Şuraya da bir tane. Bir ona bir ona yaptık.
Ile kazanın. Üstelik e-turuncu'da güncel hoş geldin faizi %12'dir.
Bu arada bakayım bir saate. Evet arkadaşlar, tahmin ediyorum birazdan videoyu bitiririm. Birazcık daha devam edelim.
Yıllardır bir elmayla tanışıyor. Senin
Gerçi saat 8 olmuş ama neyse. Bak yine adam gönderiyor ya. Adam değil. Oo, şuradan da okçu gönderiyor.
En seçkin
Taş atarım ha, taş atarım ha.
Sumizo ayrıca Sumizo indirim. Şimdi e-turuncu hesapta dolar ve euro seçenekleri de var. Üstelik dolara %4 güncellenen hoş geldin faizi fırsatıyla.
Şu taşçılar çok merak ediyorum, okçuyu yenebilecek mi? Oo.
Kaynana.
Yallah, koş koş. Ne oldu lan? Abi bunun menzili ne kadar büyük böyle ya. Şuraya bir okçu koyalım.
Hemen geliyorum. Çünkü anının güzelliği var.
Yok artık.
Garnier BB Krem. C vitaminli ve mineralli yenilenen formülüyle 12 saat boyunca kusursuz bir cilt görünümü.
Evet arkadaşlar, bu savaşı kaybettik.
Anında pürüzleri
Bu oyunumuzun ilk bölümü oldu. Ben oyunu mağaza denilen bu uygulamadan indirmiştim. Böyle.
Garnier BB Krem.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve başka bir oyun istiyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın.